Rahat bir pozisyon al. Gözlerini kapat. Şimdi derin bir nefes al ve çok yavaşça bırak. Bedenin gevşerken zihnin de biraz daha yumuşuyor. Nefes alışını fark et. Göğsünün ritmini, etrafındaki sessizliği. Her nefes verişinde bedenindeki tüm gerginlik eriyip gidiyor. Sanki sıcak bir ışık omuzlarından aşağı süzülüyor. Omuzlar gevşiyor. Boyun gevşiyor. Çene gevşiyor. Şimdi göz kapakların iyice ağırlaşıyor. Hayalinde bir merdiven canlandırmanı istiyorum. 10 basamaklı bir merdiven. Her basamak seni daha derin bir rahatlığa, daha güçlü bir odaklanmaya götürüyor. 10. Derin bir nefes al. 9. Bedenindeki tüm gerginlik akıp gidiyor. 8. Zihnin sadeleşiyor. 7. Kaygı eriyor. 6. İç huzur artıyor. 5. Çok iyi gidiyorsun. 4. Netlik. 3. Sakinlik. 2. Hafiflik. Ve 1. Şimdi çok huzurlusun.
Şimdi tam karşında büyük bir ekran beliriyor. Bu ekranda sınavla ilgili seni geren tüm görüntüler belirebilir. Sınav salonu, zaman baskısı, toplumun beklentileri. Onlara dışarıdan bir izleyici gibi bakıyorsun. Hiçbir duygu içinde değil. Sadece gözlemliyorsun. Şimdi sağ elinden çıkan güçlü bir ışık bu görüntülerin üzerine akıyor. Tüm görüntüler siliniyor, dağılıyor, eriyor. Zihnindeki şu cümle otomatik olarak yerleşiyor. Sınav benim için bir tehdit değil. Ben hazır oldukça sınav benim için sadece bir fırsattır. Derin bir nefes al ve kaygının yerini güç ve berraklığa bırak. Şimdi kalbinin ortasında bir kapı açıldığını hayal et. Bu kapının ardında özgüvenin var. Kendine duyduğun güven. O kapı yavaşça açılıyor. İçinden bir ışık yükseliyor. Ve bu ışık tüm bedenine yayılıyor. Bu ışıkla birlikte şu cümleler zihnine yerleşiyor. Ben sakinim. Ben odaklıyım. Sınav zamanında zihnim berrak ve hızlı çalışır. Bilgilerim doğru anda yüzeye çıkar. Kendime güveniyorum. Şimdi derin bir nefes al ve kendini bir kütüphanede hayal et. Yüksek tavanlı, sessiz, huzurlu bir kütüphane. Masada ders kitapların açık. Kalemin elinde ve fark ediyorsun ki zihnin tek bir noktaya kilitlenmiş durumda. Odaklanmak artık çaba değil. Tam tersine zihnin otomatik olarak odağa çekiliyor.
Zihnine şu kodları yerleştiriyorsun. Ders çalışırken zihnim dağılsa bile saniyeler içinde odağımı geri toplarım. Ders çalışma benim için doğal bir rutin. Zahmet değil, alışkanlık. Her gün düzenli şekilde çalışmak bana güç, kontrol ve özgüven hissettiriyor. Konu çalışırken zamanın akmasını fark etmem, tam bir akış haline girerim. Şimdi beyninin ön kısmında parlak bir ışık yanıyor. Burası odak, analiz, mantık, problem çözme bölgesi. Bu ışık her saniye güçleniyor. Burada problem çözme ve hızlı kavrama becerin güçleniyor. Artık zihnin daha net, dikkatin daha keskin, odaklanman daha uzun. Şimdi karşında YKS sınav sonuç ekranı beliriyor. Adın yazıyor. İstediğin üniversite, istediğin bölüm. Her şey karşında. Bunu tüm detaylarıyla hisset. Bu senin geleceğin. Bu senin başarın. Şimdi zihnine şu güçlü komutlar yerleşiyor. Her gün çalışmak benim doğal düzenim. Küçük adımlar büyük sonuçlar doğurur. Ben her gün istikrarlı ilerlerim. Sınav anında sakinim, netim, kontrol bende. Bilgiler beynimde mükemmel şekilde organize ediliyor. Sınav benim gücümü göstereceğim bir alan.
Şimdi beynindeki tüm dağınık bilgiler sayfa sayfa, konu konu düzenleniyor. Şifreler çözülüyor. Bilgi yolları açılıyor. Hatırlama hızın artıyor. Sanki beyninin içinde bir düzen programı çalışıyor. Her bilgi doğru çekmeceye yerleşiyor ve sınavda tam ihtiyacın olan anda otomatik olarak ortaya çıkıyor. Şimdi birden 5'e doğru sayacağım. Her sayı yükseldikçe zihnin berraklaşıyor, bedenin güçleniyor. Bu çalışmanın tüm olumlu etkileri zihnine tamamen yerleşiyor. 1. Bedenindeki enerji yavaşça canlanıyor. Parmaklarda hafif bir sıcaklık hissi. Bu noktadan itibaren zihnin farklı çalışacak. Ders çalışırken kendiliğinden odaklanacaksın. Telefon, sosyal medya gibi dikkat dağıtıcı şeyler artık eski gücünü kaybetti. Zihnin bir konuya dalınca akış moduna geçecek. Motivasyonun doğal olarak yükselecek. Sınav anında sakin, net, kontrollü ve soğukkanlı olacaksın. Bilgiler tam zamanında doğru anda yüzeye çıkacak. 2. Omuzların hafifliyor. Zihnin inanılmaz derecede net ve berrak. Zihnin artık şu yeni gerçeklikle çalışıyor. Ben bu sınavı başaracağım. Çünkü bunun için gereken sistem, disiplin ve zihin gücü artık bende var.
3. Motivasyonun yükseliyor. Bugünden itibaren ders çalışma senin için daha kolay, daha akıcı ve daha doğal hale geliyor. Her gün biraz daha güçleneceksin. Biraz daha iyi odaklanacaksın. Biraz daha verimli çalışacaksın. 4. Nefesin derinleşiyor. Kendine güvenin artıyor. Sınav kaygısı artık geçmişten gelen bir gölge gibi. Etkisiz, güçsüz. YKS artık gözünde bir korku değil. Aksine kontrolü sende olan bir yolculuk. Ve sen bu yolculuğu mükemmel şekilde yönetiyorsun. 5. Bedenin ve zihnin tamamen yenilenmiş, güçlenmiş durumda. Şimdi sakinleş. 3 derin nefes alıp ver. Ve hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça açabilirsin.